Selam arkadaşlar, ben Berkant. Arkadaşlar, Dispatch nasıl oynayabiliriz? Videomun aşağısındaki linke bakalım. Böyle bir sayfa geliyor arkadaşlar. Bekleyelim beş saniye. Linke de basın. Dispatch tıklaya basalım. Continue'ya basalım. İndirmeyi başlatalım. İndirme başladı. İndirme bittikten sonra arkadaşlar oyunu nasıl kurabiliriz? Oyunu kurabilmek için ilk önce oyunumuzu R A R'dan çıkartalım. İşlem bittikten sonra çıkan klasöre tıklayıp I S O dosyamıza girip setup'tan kuralım. Buradan burayı seçeceksiniz, Copy Context Installer'ı. Kuracağınız yeri sağ üstten seçip Next diyeceksiniz. İşlem bittikten sonra Finish deyip masaüstü oyunun kısa yolu geliyor. Tıklayacaksınız. Evet, bu kadardı. Beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın.